Ay burnuna girdi. <laughs> Ama çok kötü fren aldı ha.
Evet.
Bak cami yapıyorlar.
Cami yapıyorlar mı daha?
Evet, sanki yapıyorlar. Yok ya, tarihi camiymiş.
Hayır be. Tarihi cami.
Evet. Burası ne güzel bir yer ya.
Ama biz erken mi gelseydik demek ki orayı
Mardin son durak. Mardin son durak. Mardin son durak. Mardin. Arkadaşlar Mardin Kızıltepe Mova Park'tayız. Burada bir gösterimiz var. Kukla ve meddahlık. Bu da turnenin ikinci kısmı olacak.
Benim vardı, benim dayımın vardı.
Emel ablanın var. Mova Park'tayız arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, Mova Park'tayız. Ona kız.
Biz hiç selfie çekin.
Evet çekeceğiz. Kitap sergisi, bayılırım. Çok güzel. Yani Mova Park alışveriş merkezi zannediyorum ama heykel, kitap, sanatsal alanlar çok fazla. Efendiler, şu an hazırlanıyoruz gösteriye. Önce iftarımızı açacağız, sonra gösteri tabii sekizde falan olacak. Kukla ve meddah kıyafetlerimi sizinle tanıştıracağım, göstereceğim yani. Kuklaları zaten görmüşsünüzdür, zım zım yum yum. Meddahlığı ise zaten biliyorsunuz, kültürümüzün büyük bir parçası ve ben bugün bir meddahım. Araştırdım nasıl yapılması gerekiyor, nasıl yapılır, neler gerekiyor. Onların hepsini öğrendim, bakalım İnşallah yapacağım. Mova Park'tayız arkadaşlar. Elimde bakın, zım zım bana bakıyor. Diyor ki ne zaman çıkıyoruz sahneye, ne sohbet diyor. Zavallıyı poşete koymuşum. Sahne yapacağımız yer burası. Bakın. Dolu dolu Ramazan. Böyle bir mekan. Evet arkadaşlar, hazırlığımızın bu aşamasında tiyatronun altın yüzü Emel ablamla beraberiz.
Hı.
Bir de Şirinler var. E, abi. <laughs> Şükrü abi çok. E, dur dur. E, Emoş'cum biz bugün ne yapacağız?
Biz bugün Mardin Kızıltepe'de güzel küçük kardeşlerimize kukla gösterisi yapacağız.
Evet. Ve
Ve meddah var.
izleyin görün.
Evet.
Evet arkadaşlar, hazırlığın şu aşamasındayız. Kuklalar, e, sahnemiz, Emoş, ekip, Mekan. Evet, şu an Emoş'cum sahneyi kuruyor. Şükrü abimizle beraber. Zım zım yum yum kardeşlerimiz burada. Onları biz canlandıracağız. Meddah'ı burada oynayacağız. Yani bir A V M'de, Mova Park A V M'de oynayacağız. Şu an hazırlanıyoruz. Kukla sahnesi de hazır. Arka planı ayarlamaya çalışıyoruz. Evet. Zım zım ve yum yum Ramazan sohbetlerinde kurulum devam ediyor hala. <laughs> Evet e, kıymetli dostlar. Çocuklarlayım, şu aradan göstereceğim. Heh. E, Emel ablanın bir işi var, gelecek. beş dakika sonra başlıyoruz. Ha, kendisi burada.
Beş dakika sonra başlıyoruz.
Ben Zım Zım e,
Ben
biz dördümüz hazırız yani.
Evet.
Palyaço hazır mısın?
Ağ, ağzı böyle.
Bekliyoruz çocuklar.
Selam verilmiş. Günlerden bir gün bu paydamız acıkmış. Düşünmüş kendi kendine. Hoş geldin ey Ramazan. Cidden çok iyi yapmışlar ya. Efsane olmuş, yemin ederim.
Büyükler için ödüllü yarışma oyunlarımız olacak.
Palyaço.
Kukla Show, Palyaço Show, Sirk Show, Nasrettin Hoca Show.
Hazırım dostum.
Ama ah demek men.
Ah, ne yapacağız şimdi?
Bir çeneni kapat da şurada bir konuşma yapayım.
Ah tamam, sustum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, <laughs> meddah, meddah gösterisini ben bitirdim.
Evet, kuklaları bitirdik.
O da kuşu gösterisi yaptı.
<laughs>
Ne demek, ne demek bilmiyorum. İkincisi de heh, kukla gösterisi yaptı, bitti.
Kuklaları yaptık, bitti. Evet.
Şimdi sırada bir şey yok.
Şimdi dinleneceğiz.
Ama var. Dinleniyoruz da yine yapacağız galiba.
Evet, dans edeceğiz çocuklarla.
Ha, heh, dans, aynen.
Çok güzel danslar yapacağız. Aa.
İsimlikleri yanlış koymuş. Ah, bir şey oluyor.
Hayır, biz yanlış.
Dur.
Hı.
Evet kıymetli arkadaşlar, oyun bitti.
Evet, işimiz bitti.
Biz de bittik.
Ma.
İşimiz de bitti.
Evet.
Evet, genel akış için ne söylemek istersin Emoş?
<coughs> Çok eğlenceli, çok zevkli bir e, gece geçirdik bence.
Ama ben bu kadar beklemiyordum yalnız.
E, evet, işimizi layıkıyla gerçekleştirdik.
Evet.
<laughs> Eğlendik.
Emoş e, kuklayı dikey çekmesi daha güzel olurdu ama <laughs> yatay çek.
Çok daha güzel olacaktı, evet. Eğlendik, eğlendirdik ve sonuç.
Sağ ol.
Temiz, boş.
Gönderdik herkesi.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kıymetli arkadaşlar, Mardin'de çok güzel karşılandık. Şükrü abiye, Necdet abiye, Rahime ablaya çok teşekkür ediyorum. Buradan Mardin ekibine bol bol teşekkür ediyorum. Daha güzel yerlere. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.